Haber Vakti kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere yeniden sizlerleyiz. Kanalımıza destek olmak için abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. İşgalci İsrail Mescid-i Aksa'nın girişinde bir Filistinliyi şehit etti. İşgalci İsrail güçleri, işgal altında bulunan Doğu Kudüs'te Mescid-i Aksa'nın girişinde bir Filistinliye ateş açarak şehit etti. Öldürülen kişinin, İsrail'in güneyindeki Necef Çölü bölgesindeki Hura beldesinden yirmi altı yaşındaki bir kişi olduğu aktarıldı. İşgalci İsrail polisinden yapılan yazılı açıklamada, Doğu Kudüs'ün Eskişehir bölgesindeki Mescid-i Aksa'ya açılan silsile kapısında Filistinli bir kişinin, burada kimlik kontrolü yapan işgalci İsrail polislerinden birinin silahını almaya yeltendiği iddia edildi. Açıklamada, işgalci İsrail polislerinin Filistinliye ateş açarak müdahale ettiği ve öldürdüğü kaydedildi. Öldürülen kişinin, İsrail'in güneyindeki Necef Çölü bölgesindeki Hura beldesinden yirmi altı yaşındaki bir kişi olduğu aktarıldı. Olayda işgalci İsrail güçlerinin zarar görmediği belirtilen açıklamada, bölgeye ek polis gücü sevk edildiği belirtildi. Öte yandan işgalci İsrail güçleri, Mescid-i Aksa'nın girişlerinden Kattanin kapısındaki Filistinlilere saldırdı. Görgü tanıklarının ifadesine göre, Kattanin kapısındaki Filistinlileri copla darbeden işgalci İsrail polisleri, buradaki kahvehaneye ait malzemelere zarar verdi.